Organ nimeti, sağlık nimeti. Sağlık nimeti her birimizin üzerinde durması gereken bir mesele kardeşler. Çünkü sen şimdi organ nimetini kim bilir? Kolu olmayan bilir, gözü olmayan bilir, saçı olmayan bilir veya herhangi bir organı işlevsiz hale gelen bilir. Git ona sor, sana ne kadar kıymetli olduğunu söyleyecek. Yunus bin Ubeyd'in dediği gibi bir adamın şikayet ettiğini duyunca ey diyor adam, gözünün karşılığında 100.000 dinar sana verirse sevinir misin? Hayır diyor, sevinmem diyor. Peki ellerine karşılık 100.000 dinar verilse yine sevinmem diyor. Peki ayaklarına karşı verilse diyor yine sevinmem diyor. Ey adam diyor, niye şikayet ediyorsun o zaman? Üzerinde yüz binlerce dinar var, farkında değilsin sen. Siz de böylesiniz. Ben de böyleyim. Hepimizin organları tam. Dolayısıyla üzerimizde milyarlarca, belki milyon dolarlarca kıymet var. Ama biz bunun farkında değiliz. Onun için Allah Azze ve Celle diyor: Elem nec'al lehu ayneyn. Size iki göz kılmadık mı? Değil mi? Hatırlatıyor. Her birimiz gözün ne olduğunu biliyoruz. Ama Allah Azze ve Celle bize hatırlatıyor. Ve lisane ve şefeteyn. Ve bir dil, iki de dudak kılmadık mı? Nimet. Al sana nimet. Dil nimeti, göz nimeti. Veya seleften birinin dediği gibi. Diyor ki Allah'ın senin üzerindeki nimetini görmek istiyorsan gözlerini kapat diyor. Kapatın gözlerinizi. Ne göreceksiniz? Bütün nimetler birden yok oldu. Açın. Bütün nimetler birden var oldu. Heh. İşte Allah'ın sizin üzerinizdeki en büyük nimetlerinden bir tanesi bu. Ya göremeseydiniz bu nimetlerin birçoğundan mahrum kalırdınız diyebilirim. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki 360 tane kemik var ve 36 tane mafsal var. Bunların her biri için her gün bir sadaka üzerinize gereklidir. Diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, biz her gün bunun için sadaka veremeyiz ki. Yani buna gücümüz yetmez. Emri bil maruf yapın, neyhanil münker yapın. Bunların hepsi sadakadır. Yani kardeşin yüzüne gülümse, bu bir sadakadır. Yoldan eza verici bir şey al, bu bir sadakadır. Değil mi? Bak bu şekilde. Düşün, 360 tane kemik ve bununla beraber 36 tane mafsal. Bunların en ufak bir tanesi sıkıntı yaşadığı zaman sen hemen yerinde duramıyorsun. Yerinde duramıyorsun. Kollarını dilediğin gibi sağa sola çevirebiliyorsan, dilediğin gibi boynunu sağa sola çevirebiliyorsan sen o zaman nimet sahibisin. Senin üzerinde nimet ne olmuştur? Yaşanmıştır. Bunun şükrünü eda etmen lazım. Şükrünü eda etmen lazım. Aksi takdirde nankörlerden olursun diyebilirim. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam der ki insanların birçoğu şu iki şeyden gaflettedir, farkında değildir.
Es-sıhhatu, sağlık, vel feragu ve boş vakit. Boş vakit de büyük bir nimettir, farkında değiliz. Zaman geçiyor. Uyuyoruz, farkında değiliz. Halbuki bizim aleyhimize işliyor. Ahirete vardığımız zaman ondan hesaba çekileceğiz. Bunu kim söylüyor biliyor musun? Abdullah İbni Abbas. Diyor ki şu ayetin tefsirinde ثُمَّ لَا تُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sonra da onlar o nimetlerden hesaba çekileceklerdir. İbn Abbas diyor ki işte bu ayetten bahsedilen insanların organlarıdır. Organları. Yani vücudundan hesaba çekileceksin diyor Abdullah İbni Abbas. Ve Allah Azze ve Celle burayı tekitli bir şekilde mutlaka ama mutlaka o gün hesaba çekileceksiniz. ثُمَّ لَا تُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Bu nimetlerden tek tek hesaba çekileceksiniz. Dediğim gibi insanlar nimetleri bilmezse nimetlere ne yapamaz kardeşler? Nimetlere gereği gibi kıymet veremez. Nimetleri hatırlaması, düşünmesi, tefekkür etmesi gerekiyor. Bunu da diyebiliriz. Evet. Başka bir mesele ise Hakimin müstedrekinde geçer. Yani hadis zayıf olabilir dediğim gibi ama bu mana itibariyle doğrudur. İbretlik bir meseledir. Bunu söyleyebiliriz. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Cibril geliyor. Bir adamın durumunu anlatıyor. Bu adam düşünün ki denizin kenarında, yani bir adada, dağın tepesinde uzak bir yerde 500 sene ibadet ediyor. 500 sene. Sonra secdeye kapanıyor. Ya Rabbim diyor, canımı al diyor. Canımı secdede al diyor. Düşün, adam 500 sene hiç durmadan Allah'a ibadet etmiş. Allah Azze ve Celle bu kulun cennete kendi rahmetiyle girdirilmesini emrediyor. Kul itiraz ediyor. Ya Rabbim, amellerimle amellerimle girdir beni. Allah Azze ve Celle meleklere emrediyor. Diyor ki kulumun amellerini getirin ve verdiğim tek bir organa mukayese edin. Sadece göz nimetine karşılık 500 sene ibadet ancak ancak karşılıyor. Kulumu o zaman cehenneme atın diyor. Kul itiraz ediyor. Ya Rabbim tövbe. Rahmetinle rahmetinle. Yani merhametinle beni cennete al. Öyle deyince Allah Azze ve Celle onu rahmetiyle cennete alıyor. Mana itibariyle doğru mu? Mana itibariyle her birimiz bu vaziyetteyiz. Ne kadar çok ibadet edersek edelim. 500 yıl, 1000 yıl ki buna gücümüz yetmez. Buna rağmen Allah Azze ve Celle'nin bizim üzerimizdeki nimetin karşılığını veremeyiz kardeşler. Vallahi billahi veremeyiz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar. Diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, Allah'ın rahmeti olmazsa sen de mi cennete giremezsin? Diyor ki ben de cennete giremem. Ben de cennete giremem diyor.